Merhaba gençler ve şimdi sizinle ikinci dönemin yeni konusu dolaşım sistemi alakalı biraz güzel bilgiler vermeye çalışacağız. Bir soru bir cevap kısmına geldik. Şimdi burada neden bahsedeceğiz? Şimdi bizim ilk konumuz dolaşım sistemi ya, yaklaşık 11 tane alt başlığı var. Bunlardan bir tanesi de kalp yapısı, yapıları ve aynı zamanda şekli diye ifademiz var. Peki bu başlık kısmında ne var? Çalışması var kalbin, ondan sonrasında kalbi etkileyen çalışmasında faktörlerimiz var. Böyle aşama aşama ilerliyor ama ben sizin için ilk böyle hafızanızda kalsın diye. Çünkü ilk intiba çok önemli bu konuda. O yüzden size işte bununla alakalı bir hikayeli anlatım yapmaya çalışacağım. Peki bu hikayeli anlatım nasıl olacak? İlla ki kardiyoloji duymuşsunuzdur. Bir yakınızdan duymuş olabilirsiniz. Bir hasta vardır ondan duymuş olabilirsiniz. Ama bir şekilde kulak aşinalığı olmuştur. Sağlığınız bozulmasın, bozulmasın kimseninki ama bozulduğu zaman da kalple alakalı gittiğimizde hastaneye hangi bölüme gitmek zorundayız? Tabii ki kardiyolojiye. Şimdi kardiyolojiye gittiğimiz anda kalp tabakalarından dolayı gidiyoruz. Orada bakıyorlar. Kalbin bir sürü tabakası var. Üst üste binmiş işte şu tabakası, bu tabakası diye. Onlara göre inceleyip sorun neredeyse ona göre tedavi etmeye çalışıyorlar. Tamam mı gençler? O yüzden burada size kalbin tabakalarını anlatmaya çalışacağım. Beraber gelin artık şuna başlayalım. Peki nedir bu olay? Kalbin kardiyoloji kısımları var ya. Burada gençler hepsinde şöyle bir kalemi açayım. Ondan sonra başlayalım. Kalemimizde şöyle bir şey olsun. Bu kez yeşil kalemi kullanacağız. Şimdi ben bu kısmı işte çizip sonuna kart kısmını koyacağım. Yani D harfi, gençler T ile değil. Diğer kısma da aynısını yapacağım. Şuraya da aynısını yapacağım. Burası da kart olmuş oldu. Burası da yine kart olmuş oldu. Şimdi bu tabakalar kimisi iç, kimisi dış, kimisi orta tabaka ya. Ona göre zaten ilerleyeceğiz. Ve bunların her birinin köken anlamı var. Yani Latince'de bizde gençler Türkçe karşılığı olup güzel güzel anlam ifadeleri var. Peki bu kalp kısmından şimdi baktığımızda en dışta bir koruyucu özelliği var. Orta kısımda mekanizmanın çalışmasını sağlayan gençler kısımlar var. Aynı zamanda içte de bir örtümüz var. Bu zaten genelde her şeyde öyle. Biz de böyleyiz mesela. Dış katmanımız, örtümüz var. Çalışan mekanizmamız var. Bir de ekstra gençler organlarımız var vesaire vesaire diye ilerliyor bu şekilde. Bütün çalışma mantığı aslında benzer yani. Peki bunlar hangi tabakalarmış? Gelin bakalım beraber. Şimdi 3 tane tabaka var. Biri perikard, diğeri miyokard, en sonunda kim var? Endokard. Bu perikard gençler kısmı peri ifadesinden kaynaklı. Biz buna dış olan tabaka diyoruz. Yani bizim için şuradaki harflere baktığımızda en dışı gösteren kim oluyor? Büyük bir ihtimalle gençler şu L oluyor. Yani bizim için şurası kimmiş? Perikard kısmıymış. Yani dış tabaka anlamını taşımakta ve bu perikard kısmı dış tabaka olup kalbi koruyan tabakadır. Neden? Çünkü çift zarla sarılıdır. Kalbin gençler üzerine örtülmüştür. Bundan kaynaklı biz bunu gençler örtü tabakası diye de vurgu yapabiliyoruz. Geldik diğer kısma. Hangisine? Diyor ki mesela bakın şurada Orta gençler kısımda bir yer almış. Peki bu orta kısımda yer alan noktada bayağı bir kalınlık var değil mi? Yani demek ki orada güçlü bir yapının, bir gençler fiziksel çalışmanın olduğu yerdeyiz. Kim oradaki kısımda? Kas tabakasının olduğu yerdeyiz. Yani middle gençler noktasındayız. Böyle de ifade M harfi ya, öyle bir oturtma gençler yapın diye anlatmaya çalışıyorum. Peki bu aktin miyozinleri gördünüz ya sonuçta destek ve hareket noktasında gençler. Burada kas liflerinde kimler vardı? Aktinler ve miyozinler var değil mi? Bakın buradaki tabakada kas bulunduğu için miyokard diye bir kodlama yapabiliyoruz. Yani bizim için orta tabakada kas bulunduğu için ne diyormuşuz? Miyokard tabakası diyormuşuz. Aynı zamanda bu kadar güçlü olan bir şeyin de beslenmesi lazım değil mi? Damarlarla beslenmesi lazım. O yüzden miyokard tabakasında aorttan ayrılan, yani gençler şöyle göstereyim. Bakın şurası gençler bizim için kalbin sol tarafıdır. Sol tarafından çıkış yapıp şöyle geçiş yapan bir damarımız var. Kim o? Aort. Yani vücut gençler bizim için damarımızdır. Ve bu bütün vücuda ne yapar? Bizim kalbimizden aldığı kanı yaymaya başlar ve daha sonrasında bu aort gençler noktasında bizim miyokard tabakasına giriş yapar ki beslesin diye. Bunu da unutmayın, bu damarın adı da kimmiş? Koroner gençler damarıymış. Bu kalbin beslenmesinde fayda sağlar diyoruz. En son kaldık kime? Tabii ki iç gençler tabakasına. 9'da gördüğünüz endositoz var veya diğer tabirle gençler intositoz da diyebilirsiniz. Çünkü niye buradaki kısımda içeri doğru gençler dememiz mümkün. O zaman endo bizim için orta tabaka ise, pardon, iç tabaka ise, içeri gençler doğru ise, o yüzden kart tabakasında kim diyecekmişiz? Endokard tabakası diyormuşuz ve bu da o kadar çok pürüzsüz olmasını sağlar ki tek katlı gençler yassı dizilmiş bir süreçle gençler durumdur. Neden? Çünkü bakın bir telefonda ekran kadar pürüzsüz dizilmiştir. Niye? Maddeleri tutmasın diye, kanı tutmasın diye önemlidir. Tutarsa çökelme olur, çökelme olursa pıhtılaşma olur ve derken bizim vücudumuza gençler pıhtı yayılması durumu söz konusu olur. O yüzden bu arkadaş o kadar temiz ve pürüzsüz dağılım sağlar ki bundan kaynaklı kalbimizde gençler kan bu açıdan kalmaz, yapışmaz, direkt uzaklaştırılır ve biz tabakalarımızda bulduğumuza göre soruyu artık cevaplayabiliriz. Peki ne diyor şimdi? Bakın K kısmı miyokardmış. K nerede? Şurada. Miyokartı aldık, endokartı çizdik, miyokartı aldık, çizdik ve çizdik. Geldik L kısmına. Kim var burada? Perikard gençler kısmı var. Onu da bulduk. Endokartı çizdik. Cevabımızı bulduk. Ceyhan'mış. Ben size çok güzel hikaye anlatım yapmak için elimden geleni yaptım. Umarım gençler videomuzu beğenmişsinizdir. Gelin diğer videolarımızda gençler beraber halledelim. Yani size günlük birlikten, yani günübirlik bilgilerden size gençler bilgiler sunmaya çalışacağım. Hikaye sunmaya çalışacağım. Hafızanıza bir şekilde kazımaya çalışacağım. Biyoloji zaten böyle olması lazım ki hafızanızda kalsın. Elimden geleni yapacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu bizim için bir soru bir dene gençler sorusuydu. Görüşmek üzere.